Yuhanna 2. Bölüm. 2 gün sonra Celile'nin Kana köyünde bir düğün vardı. İsa'nın annesi de oradaydı. İsa ile şakirtleri de düğüne davetliydi. Düğünün ortasında şarap tükendi. Bunun üzerine annesi İsa'ya
Şarapları kalmadı.
dedi. İsa
Anne, bunu neden bana söylüyorsun? Benim zamanım daha gelmedi.
dedi. Annesi ise hizmetkarlara
Size ne derse yapın.
dedi. Orada taştan yapılmış 6 su küpü duruyordu. Yahudiler bu suyu temizlikle ilgili dini kaideleri yerine getirmek için kullanırlardı. Bu küplerin her biri 80 ila 120 litre su alırdı. İsa hizmetkarlara
Küpleri suyla doldurun.
dedi. Bunun üzerine küpleri ağızlarına kadar doldurdular. Ardından yine hizmetkarlara
Şimdi küpleri